Umutlu Nesiller Derneği.
Esselamu Aleyküm değerli dostlar. Umutlu Nesiller Derneği olarak Afrika'dayız. Afrika'nın Tanzanya bölgesindeki bir yetimhanemizdeyiz. Buradaki yetimhanemizde dört yüz kadar talebe var. Burada ilkokul ve ortaokul eğitimlerini tahsil ediyorlar. Hem din ilimleri hem de fen ilimleri olarak sağlam bir eğitime tabi tutuluyorlar. Bizler de Umutlu Nesiller Derneği olarak buradaki kardeşlerimizin eğitim ve gıda ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak siz hayırseverlerin yardımlarını kabul eylesin. Birazdan içeriye gireceğiz ve sınıfları kontrol edeceğiz. Hep birlikte oraları göreceğiz. Fakat öncesinde şunu söylemekte fayda var. Yani buralara gelmek neden önemli? Kardeşlerim, buradaki Hristiyan misyonerler ciddi manada faal çalışıyorlar. Oraların okulları, sınıfları ciddi manada bir kaliteye sahip. Hakikaten yani görsellik manasında insanı cezbeden bir gösterişi var. Bu noktada bizim okullarımızın da onlar gibi olması aşağıdan yetişen insanların o tarafa kaymamasına vesile olabilir. Burada birçok kişinin Müslüman olmasına Türkiye'den gelen Müslümanların karşılıksız yardım yapmaları vesile olmuş. Yani oradan buraya gönderilen yardımlar sadece maddi olarak düşünülmesin. Yani maddi faydası birse manevi faydası bin diyebiliriz. Çünkü o sahiplik, o aidiyet hissi, o uhuvvet, o kardeşlik manası gelişiyor buralarda. İnşallah bu sırra sizler de vakıf olursunuz diyelim. Şimdi sınıflarımızı inşallah gezeceğiz. Bakalım ne şartlarda eğitim alıyorlar, nelerle karşılaşacağız hep beraber inşallah göreceğiz. Değerli dostlar, görmüş olduğunuz bu yetimhanedeki sınıflardan sadece birisi. Burada toplamda dört yüz tane talebemiz var. Bu talebelerin işte giydirme, erzak, temel gıda ve yetimhanedeki genel olarak inşaat ihtiyaçlarıyla alakalı buraya katkıda bulunmaya gayret ediyoruz. Cenab-ı Hak hayırseverlerimizden ebeden razı olsun, kabul buyursun, birini bin yapsın.
Burası onların mutfakları, okuldaki talebelere, dört yüz kadar talebeye yemeklerin pişirildiği yer. Bizler inşallah buraların hem ihyasına hem de gıda yardımı olarak hizmetine bulunmaya çalışıyoruz. Tanzanya'nın Mwanza bölgesinden, yetimhaneden Türkiye'ye selam ediyoruz. Duanızı bekliyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.